Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan Yaman. Bugün yine Didim Akbük'te size iki artı bir dubleks full deniz manzaralı çok muhteşem bir yazlık tanıtacağım. Size böyle muhteşem bir havuz katına açılış yapmak istedim. Fark ettiyseniz zaten havuzdan dahi muhteşem bir deniz manzaramız var. Ee, ama biz üçüncü kattayız. Yani buradaki manzaraya aldanmayın. üçüncü kata çıktığımızda dairemize daha muhteşem bir manzara ile karşılaşacaksınız. Havuzu gördüysek şöyle güzelce bir hemen manzaraya doğru geçiş yapalım arkadaşlar. Bu saatte bile sizin için çekim yaptık. Ee, çünkü daireye geldik öğlen. Mülk sahibimizle tanıştık. Çok güzel insanlar. Aynı zamanda manzarayı gördükten sonra ve fiyatı duyduktan sonra zaten hiç beklemeden hemen bugün çekil, e, çekim yapmak istedik arkadaşlar. Sizi biraz manzarayla baş başa bırakayım. Benim sesimden uzak. Güzelce bir manzarayı izleyin. Arkadaşlar bu havuz katındaki manzaramız. Birazdan dairemize geçiş yapacağız. Size hemen kısaca bilgiler vereyim. Ee, hemen karşıdaki gördüğünüz zaten sahile yaklaşık bir kilometre mesafedeyiz. Ee, güzel bir sitedeyiz. Çok büyük bir sitedeyiz ama biz direkt girişteki ilk bloktayız arkadaşlar. Havuzumuz hemen hemen e, her blok önünde zaten havuz mevcut. Bizim tek bloktayız arkadaşlar. Yaklaşık on iki tane dairemiz var. Her bloğun kendine özel havuzu var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Yani biz buradaki bloktayız zaten. Yaz kış kalan çok yok arkadaşlar. üç beş daire var. E, çoğunlukla yaz aylarında gelen e, güzel nezih insanlar, komşulukları çok güzel bir sitedeyiz arkadaşlar. Manzaramız çok iyi. Dairemiz iki artı bir dubleks. Birazdan daireye geçiş yapacağım zaten. Size orada da bilgi vereceğim. Dediğim gibi fiyatımız dört milyon dokuz yüz bin T L. Fiyatı böyle ara ara tekrarlıyorum. Çünkü e, videoyu bazen geçenler oluyor, fiyatı duymuyorlar. Ama ara ara ben fiyatı söyleyeyim, size de tek, e, anlamış olun. Yine buradan pazarlığımız olacak. Fiyata kesinlikle takılmayın. Bu güzel manzaraya sahip olmak istiyorsanız zaten bana en kısa zamanda ulaşın. Aynı zamanda köşede e, abone ol butonu var. Oraya da basarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Gerçekten bu saatte bile sizin için emek sarf ediyoruz. Sizlere daha güzel yerler sunabilmek için. Birazdan dairemize geçiş yapacağız. Size orada da detaylı bilgileri vereceğim. Ee, daha fazla da hava kararmadan hemen <laughs> daireye geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu an dairemizin giriş kısmındayız. Dediğim gibi üçüncü kattayız. Full deniz, deniz manzaramıza sahip. Burası iki artı bir dubleks. Şimdi giriş yaptığımızda iki oda ve bir tane depolama alanımız var. Ondan sonra da üst kata e, çıkış yapacağız. Girdiğimiz zaman hemen sağ tarafta, şöyle ben göstereyim. E, hemen sağ tarafta burası normalde tuvalet ama mülk sahibimiz yukarıda zaten banyo tuvalet olduğu için burayı termosifon, çamaşır makinesi, e, çamaşırhane gibi bir alan yaratılmış aslında. Ama siz dilerseniz şu an tesisatlar zaten e, orada duruyor. İsterseniz tekrar tuvaleti çevirebilirsiniz arkadaşlar. E, hemen sol tarafta Geniş bir odamız var. Çocuk odası olarak ayarlamışlar. İki tane tekli yatağımız var. Hemen karşıda bir dolabımız var. Tabii klimamız da mevcut. Ee, güzel. Şu an Akbük'teki yeni yapılan dairelere bakarsak bu daireler daha geniş arkadaşlar. Ee, çünkü yıl olarak daha önce yapıldığı için e, balkonlar vesaire kapalı kullanıma dahil olmadığı için buradaki odalar, salon daha geniş. Ben şöyle çıkayım, siz detaylıca bir odayı gezin. Zaten dairemize hiçbir masrafımız yok. Mülk sahibimiz gerçekten e, elinden geldiğince bütün masraflarını karşılamış. Şu an sitede başka satılıklar da var ama onlar dediğim gibi ilk yapılışından e, beri hala aynı şekilde duruyor. Ama burası yerdeki parkesinden tutun duvarın duvar boyasına kadar, yukarıda salonda göreceksiniz fayansına kadar her şey yenilenmiş arkadaşlar. Asıl yatak odamıza geldik. Arkada yine bir balkonumuz var. Mülk sahibimiz burayı biraz büyüttü ama yine orada bir ufak bir balkon bıraktı. Çünkü balkonda e, sigara balkonu olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir odayı gezelim. Yine burada bir merdiven altımız var. Yatak odasına dahil. Gayet geniş bir oda arkadaşlar. Giyinme dolabını büyütebilirsiniz. Ekstra zaten buraya bir televizyon da konmuş. Gayet geniş, kullanışlı. Çünkü iki artı bire nazaran bakarsak gerçekten odaları çok geniş. Çift kişilik yatak çok rahat bir şekilde sığmış. Şöyle e, sinekliği açıp bir de arka balkona bakalım. Arka balkon da yine sigara balkonu olmasına rağmen bir tık geniş. Şu anki yeni yapılan dairelere bakarsak bir de yukarıda ekstra iki tane balkonumuz var. Ve full deniz manzaramız var. Şimdi sabırsızlıkla direkt sizi hızlı bir şekilde üst kata çıkaracağım. Çünkü üst kattaki manzarayı bir an önce görmenizi istiyorum. Ben geldiğimde hayran kaldım, öyle söyleyeyim size. Yani bu evde vakit geçirirken, balkonda, terasta otururken sıkılmayacağınız, ömür boyu sıkılmayacağınız çok güzel bir manzaramız var. Hemen hızlıca üst kata çıktık arkadaşlar. iki artı bir dubleks. Aşağıda iki odamız var. Üst kata çıktık. Bizi devasa bir salon karşılıyor. Şöyle kameraman bir köşeye gitsin. Ben bir köşedeyim. İki tane koltuğumuz, iki tekli koltuğumuz, altı kişilik yemek masamız olmasına rağmen devasa bir alan kalmış bize arkadaşlar. Mülk sahibimiz e, yalıtım yaptı. Burası çünkü çatı katı olduğu için az çok görüyorsunuz zaten eğiminden. Ama basık değil. Çatı katı olmasına rağmen basık değil. Yani yalıtımımız var. Yaz aylarında oturduğunuzda sıcağı hissetmiyorsunuz. Aynı şekilde kış için de geçerli. Buraya çok güzel bir devasa taş patlatması, şey patlatma taş diyorlar buna. Tek tek muhteşem bir işçilikle böyle güzel bir televizyon ünitesi dizayn edilmiş arkadaşlar. Yani sitedeki öbür dairelere baktığınızda böyle bir konsept yok. Burası biraz özel yapıldı. Mülk sahibimiz kendince, kendi zevkiyle Tane tane işlemiş. Hemen sol tarafta yine Amerikan mutfak zaten burası. Direkt salona giriş yaptık. Merdivenden çıktık. Direkt bizi salon karşıladı. Burada da yine güzel bir mutfağımız var. Mutfağı büyütenler var çünkü alan çok geniş. Ama zaten senede e, çok, yani yaz kış kalmadıkları için bu mutfak onlar için ideal. Zaten normalde baktığınızda da ideal aslında. Şuraya kadar yine devam ettirebilirsiniz mutfağı. Veyahut da uzatabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Ama ona rağmen de gayet geniş. Yine çatı katı olmasına rağmen kısa boylu hanımlar için söylüyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Çok rahat bir şekilde istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde istediğiniz yere ulaşabilirsiniz. Yanlış anlamayın. Kısa boylu erkekler için de söylüyorum bunu. Ayrımcılık olmasın. Ön tarafta bir balkonumuz var. Orası full deniz manzaralı. En son gideceğim. Yine burada geniş bir balkonumuz var. Bakın şu an yapılan sıfır yapılarda hiçbirinde bu kadar geniş balkon bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü e, kapalı e, balkonlar artık kapalı kullanıma dahil olduğu için e, bu kadar geniş balkon bırakamıyorlar ki içeriği daha geniş tutabilmek için. Buranın şu an balkonlarla beraber net yüz yirmi yüz otuz metrekare kullanım alanı var arkadaşlar. iki artı bir dubleks. yüz yirmi metrekare net kupa, e, kapalı kullanım alanından bahsediyorum. yüz otuz da olabilir. Burada da geniş bir, asıl bunun bir tık daha geniş olan ön taraftaki balkonumuza geçiş yapacağız. Yine bu katta zaten hemen sol tarafta güzel bir, gördüğünüz gibi zaten doksana doksan duşakabin konmuş. Yine mut, e, banyomuz zaten baştan aşağı yenilenmiş arkadaşlar. Yani gerçekten masraf yapacağınız hiçbir şey yok. Eşyaların kalmasını istiyorsanız onun için de pazarlık aşamasında görüşebiliriz. Asıl sizi beklettiğim yere geldik. Muazzam bir deniz manzarası. Yüzüm güldü. Muhteşem bir manzara. Ömür boyu kapanmayacak inanılmaz bir deniz manzarası arkadaşlar. Burada elle açılır kapanır bir tente konmuş. Tabi isterseniz bu tarafa da yapabilirsiniz. Mülk sahibimiz tercih etmemiş. Orada zaten iki kişi kaldıkları için o alan onlara yeterli. Siz bu alanı da üstünü kapatabilirsiniz. Ya otomatik tente ya da elle açılır kapanır. Sabite pek müsaade etmiyorlar arkadaşlar. Site kuralı çünkü. Muhteşem bir balkonumuz devasa genişlikte. Gördüğünüz gibi şenzonglarda konmuş. Zaten havuzlu bir sitedeyiz. Havuzdan çıktığınız zaman da burada dilediğiniz gibi güneşlenebilirsiniz. Asıl olaya gelelim. Beni boş ver, beni hiç çekme. Sadece manzarayı çek. Biraz manzarayı uzun tutalım ki insanlar doya doya tadını çıkarsın. Arkadaşlar gerçekten muazzam bir deniz manzarası. Ben öğlen de geldim buraya. Ee, bu üçüncü gelişim.
Yani şurada kahve yaptık, içtik. Çok teşekkür ederim zaten mülk sahibine, bizi çok güzel ağırladı. Aynı zamanda çekim için de müsaade verdiği için de çok teşekkür ederim. Yani şurada oturup kahve içmeyi mutlaka ama mutlaka size öneririm gerçekten. Özellikle yaz kış kalmayacağım, ben kafa dinlemek için bir ay on beş gün geleceğim diyorsanız kaçırılmayacak bir yer. Kafa dağıtacağınız muhteşem bir yer arkadaşlar. Normalde bizden sonraki bloklar çok yukarıda kalıyor ama biz ilk blok olduğumuz için çok avantajlıyız. Havuzumuz ayrı. Bu bloğa sadece bir tane havuz var. Geri kalan bloklarda yine havuz var ama biz kesinlikle üst kata çıkmıyoruz arkadaşlar. Zaten fiyatı aşağıda da söyledim. dört milyon dokuz yüz bin T L'den pazarlığımız olacak. Tekliflere açığız. Yine, e, köşede bıraktığım numaradan bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ben kapanış yapacağım. Hemen kapatma. beş saniye manzarayı gezelim. Kapat. <laughs> E, yine köşede bıraktığım numaradan bana ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. E, tamam.